Yapamayacağım için kolum burada gözüküyor. Ben de başlar başlamaz konuya girmeye çalıştım. Fakat konuşacağımız hiçbir konu yok. Çünkü anamızı yeterince... Ah. üç günlük ekmeğim marketten aldığım soslu tavuk pakette satıyorlardı. elli dokuz lira. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane çıkıyor. Küçücük. Bebek pipisi gibi. dört gün önce kızarttığım patates yorgunluktan yiyemediğim için o ketçap mayonez dört gün önce sıktıydım. O da donmuş yani. Yiyeceğim. Karnımı doyuracağım. Aslında iştahım yok. Ama çatal kullanmayacağım. Bulaşık oluyor ya, yıkamaya eriniyorum. Hmm, bol yağlı yapınca daha güzel oluyormuş da. Hmm. Ufak ufak ısırayım hemen bitmesin. Hayattan keyif almıyorum. Biri de demiyor ki Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Biri de demiyor ki Ali ne var ne yok. Evlenmeyi düşünüyor mu? Param var mı? İçki içebiliyor mu? Evet. Herkes kendi derdinde. Kemal Sunal'ın dışarıdan camdan tavuğa ekmek banıp yediği gibi ben de biralara bardak tutup içmeye çalışıyorum. Tamamen mantara bağladık. Bu gidişatımız gidiş değil. Acilen ülkeyi güçlendirelim. Ama fırında yapın yazıyordu. Isıtın sonra yağ atın diyordu. Bizde fırın olmadığı için ben bunu direkt yağın içine attım. Bir yirmi dakikaya kadar nar gibi kızarttım vallahi. Oram buramı da yaktım. Bu anneler nasıl yemek yapıyor ya da ben anlamıyorum. Ben beceremiyorum. Ya beceriyorum da kendimi yakıyorum. Bizimkiler akraba evliliği yaptığı için bazen böyle konuşuyorum ben. Kemiğini memiğini ısırayım.
Çay suyu kaynadı fakat ellerim ya. Şimdi demliğin sapını mapını ben yağ edip de yıkamayla uğraşamam. Yiyeceğim. Sigaramı içeceğim. Ondan sonra yaparsam yaparım. Çok takipçi kaybediyorum. Niye bilmiyorum. Yapamıyoruz ki. Yetişemiyorum. on iki saat çalışıyorum. Para kazanmanın yollarını arıyorum. Kazanamıyorum. Bunu kazanan nasıl kazanıyor ben anlamadım ya. Akraba evliliği işte. Baksana. Hiç insancıl hareketler sergiliyor mu? Dört kişinin ağzına atacağı lokmayı tekte ben atıyorum. İlk defa istiyorum. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Ekmek dört günlük boğazımı yırttı ya. Bizim burada ekmekçi var. Adam fırından dükkanın içine fırın yapmış. Yaptığı ekmeği sıcak sıcak müşterilerin üzerine atıyor, kapan götürüyor. İlk aldığında ekmek kıtır kıtır. Ertesi günden sonra ekmek sakıza dönüyor. Lastik gibi oluyor ya, Allah belanı versin. Ağzın içinde gevele gevele dur. Çene kasları yaptım. Buralarım zayıfladı, buralarım genişledi. Pitbull köpeği gibi kafam patlayacak ha şimdi. Yani ne konuşacağımı bilmiyorum. Hayatı ciddiye almayın diyorlardı psikiyatriler falan. Hayatı ciddiye almadık. Şimdi beni yakalarlarsa karıları yapacaklar. Ben anlamadım yani nasıl oluyor bu. Ama düşmez kalkmaz bir Allah arkadaşlar. En dipten zirveye de çıkabilirsiniz. En zirveden en dibe de çakılabilirsiniz. Ya da çakışabilirsiniz. Hı. Hayat sürprizlerle dolu.
İhanet uzun yoldan gelmez. Yakın yoldan gelir. Arkadaş olabilir, akraban olabilir. Anladın mı? Fuck buddy'n olabilir, harç buddy'n olabilir, sıva buddy'n olabilir. Ya da erkeklerden hoşlanıyorsundur. Kuş gücün olabilir. Ya da sen onu kışkırtırsın, kışkırtacağın olabilir. İhanet yakınında. Uzağında değil. Sen miydin sevgilimi çalan? İhanet. İnsanlara paran olmadığı zaman tanırsın. Yani yoklukta. Hiç kimse dostun değil. Ben derdimi normalde kimseye anlatmadım. Hep içimde tuttum. Hep zihnimle konuştum. Hep zihnimle konuştum. Fark ettiyseniz videonun başından şu dakikaya kadar hep konudan konuya geçiyorum. Çünkü sürekli burayla konuştuğum için, insanlara anlatmadığım için anlatılmıyor aslında, insanlara anlatmayın. Fakat farklı çözümler bulsanız iyi olur. Mesela arkanıza pop takın, onunla ilgilenin. Değişik değişik rüya görüyorum. Anlamlarına bakıyorum. Rüyamda hamile kalıyor. Anlamına bakıyorum. Nasip, para, mutluluk, zirve, hayallerinin gerçekleştirilmesi. Ya tamam, istediklerimi bana vereceksin de beni niye hamile bırakıyorsun sen? Bu arada erkek hamile kalmaz. Türkiye'de bir ilk olur lan. Televizyonlardan indirmezler beni. Kimse aramıyor beni.
Cumartesi günü bir tane abi aradım. Abi dedim iş var mı yatılı? Benim acil yatılıca geçmem lazım diye. Bu da dur bakayım ben sana haber ederim dedi. Ertesi gün oldu yani pazar. Bana mesaj atmış. Ali nasılsın? İyiyim abi. Bana borç para versene. Biz adamı iş için arıyor. O bizi para için arıyor. Biraz mantık yürütsene kese kağıdı. Param olsa iş için seni niye arayayım? Angaz herif. Geri zekalı. Dur la düzgün konuşayım. Video adamım adama denk geliyor. Gerçi buraya kadar izler mi bilmiyorum da. Aslında bunun nefes yerlerinin kesilmesi lazım da. Çok uzun sürer. Vaktim yok. Yapamam ki. Arkadaşım da yok. Gerçi olmasın kim istiyor da. Benden de Allah'a yakın olsun. Hep ihanet ediyorsunuz. Ne diyeyim ne diyeyim. Burayı da yarın yerim ya. Yarın akşama. Ekmek saz gibi oldu vallahi. Kapatıyorum. Hadi görüşürüz.